Tekrar teşekkür ederim. Eğer kendinizi tekrar tanıtabilirseniz ve Avustralya'daki e, hele Melbourne ve Sydney'deki ve tüm Avustralya'daki Adelaide'deki kardeşlerimize istediğiniz mesajlarınız varsa buyurun.
Çok teşekkür ederim. Burada sizlerle karşılaştığımız için çok memnunuz. Ee, bizden Almanya'da, Berlin'de maktab takımı var. Oradaki arkadaşlarla da çok sıkı ilişkimiz var. Burada tekrar Avustralya'dan gelen bir mektep takımındaki sizler gibi arkadaşlarla burada buluşmak, hem de Tokyo'daki merkez camisinde kendi makamınızda buluşmak bizi gerçekten çok sevindirdi. Biz, ben Dünya Uygur Kongresi eski başkanıyım Dolkun Isa. Bizden işte Turgunjan Alawudun şimdiki benden sonra görevini de, devralan arkadaşımız.
Evet.
Beraber buraya e, bir, bir uluslararası bir konferansa ve e, Japonya parlamentosunda bir, bir sürü çalışmalarımız vardı, görüşmeler. Onun için gelmiştik. Nasipmiş bugün bu cumanı burada sizler gibi kardeşlerimizle beraber kıldık, sevindik.
Çok sağ ol.
Gerçekten kendi makamımız bu yerde iki sene önce Doğu Türkistanlıklar bir program yapmışlardı.
Çok sağ ol.
Şimdi bu, bu, bu klipini çektiğimiz yerde. Bugün de buradaki başkanlarla, hocalarla görüştük. E, hutbeleri dinledik. E, gerçekten çok güzel bir gün oldu e, diyoruz.
Teşekkür ederim.
E, evet, buradan Avustralya'daki, Melbourne'deki Doğu Türkistanlı kardeşlerimize, Türk kardeşlerimize selam ve hürmetlerimizi iletiyoruz. Dünyanın her yerinde e, biz iç içe beraber dayanışma içinde Doğu Türkistanlılar, Türkistanlılar olarak gök bayraktan al bayrak'a salam demiş bizim e, eski büyüklerimiz İsa Alptekin, Mehmet Boralar.
Evet.
Bu izde böyle yürüyoruz. Bu böyle birliğimiz, ittifaklığımız, dayanışmamız ebedi devam edecek.
Oradaki arkadaşlara nasıl bir görev üstleniyor? Neler yapmaları lazım? En azından ne yapmaları lazım? Yani bir tane şey bile olsa.
Evet, biliyorsunuz şimdi e, Doğu Türkistan'da bir soykırım var. E, orada dini inancımız, kültürel, milli kimliğimiz e, tehdit altındadır. Bir soykırıma tabi tutuluyor. Dünyanın her yerinde Dünya Uygur Kongresi olarak, Uygur e, e, diasporası olarak bu soykırımı e, duyurmaya ve durdurmaya çalışıyoruz. Bu da e, Doğu Türkistanlılar olarak en akıllı bir e, mecburiyet ve vazifemizdir. Onun için Avustralya'daki arkadaşlarımız da güzel çalışıyorlar ama yetmiyorlar. Daha da e, Melbourne'deki arkadaşlarımız da, Avustralya'daki arkadaşlarımız da e, daha e, uyanık olması. E, şimdi Çin bir sürü insanları e, Çin'e böyle gidip gelmek için propaganda amaçlı kullanıyorlar. Kapılarını açmış gibi e, böyle hava yaratmaya çalışıyorlar ama gerçekten Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı soykırımda hiçbir değişiklik olduğu yok.
Evet.
Onun için bunu iyi bilmesi gerekiyor ve e, bu soykırımın durdurulması için onlar da elden gelen çabanı yapması gerekiyor.
Teşekkür ederim. E, Efendim size son bir e, isterseniz bir tavsiyede bulunmak isterseniz toplumumuza neler yapabilirler? Bir şey bile olsa yani fazladan ne yapabilirler e, bu soykırımı e, durdurmak için?
Allah razı olsun. Şimdi e, Doğu Türkistan'daki <clears throat> soykırım e, devam ediyor.
Biliyorsunuz ama Çin e, bir sürü e, gazetecileri oraya götürüyor. E, bazı devletlerden delegeleri götürüyor. Orada Uygurları e, çıkıp e, sokaklarda dans ettiriyor. Öyle Uygurları böyle e, çok mutlu yaşıyor gibi gösteriyor. E, Ama bizim e, bağımsız olarak giden orada e, kardeşlerimiz var. Türkiye'den giden, e, Arabistanlardan gidenler var, diğer e, ülkelerden gidenler var. Gerçeği görüyor. Onlar e, o e, oradaki durumu anlatıyorlar. Çok güzel e, bir şey bu. E, bizim e, Türk kardeşlerimiz bizi e, e, millet olarak destekliyor. Allah razı olsun. E, bizi Müslüman kardeşlerimiz de destekliyor. E, bizi çok e, e, destekleyen e, batılı ülkeler e, e, hükümetler olarak destekliyor, parlamentolar olarak. Ama bizim e, dileğimiz bizim e, İslam ülkeleri, başta Türkiye olarak, devlet olarak bizi desteklemesini e, istiyoruz. Çünkü e, Türkiye e, Türk dünyasının e, merkezinde, e, Türk dünyası içinde en e, e, <clears throat> büyüğümüz. Onun için Türkiye devleti bu Doğu Türkistan davasına e, sahip çıkması daha çok önemli. E, Türkiye, e, e, Türk halk olarak siz de e, bunu e, yetkililere anlatırsanız çok iyi olur.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. İnşallah daha adil bir dünya için, e, barış için ve bu e, soykırımın en kısa zamanda sonlandırılması için herkes elini taşın altına koyması lazım ve çalışması lazım. E, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olsun.